Elif Sinem'i hemen bulmam lazım. Ona çok önemli bir haberim var. Elif Sinem neredeydi sınıfı ya? Burada mıydı? Burada mıydı? Elif, Elif. Hah, burada telefon kulübesinin olduğu yer. İşte burası. Burası. Elif Sinem, Elif. Elif, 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 Elif. Anneciğim sana çok kötü bir haberim var. Hazır mısın?
Tahmin ettiğim şey mi yoksa?
Tahmin ettiğin şey ne Elif Sinem?
Ekip benimle aynı okulda mı?
Eyvah eyvah. Nereden bildin Elif? Anneciğim bir sakin ol. Yalnız Pelin Su, Efekan bir sakin ol anneciğim. Hiçbiri şu an burada değil. Yalnız Elif Sinem senin ekip burada değil anneciğim. Anneleri gelmiş kayıt yaptırmak için. Elif Sinem'in sınıfı nerede diye didik didik arıyorlardı. Kaçtım geldim. Elif kendine gel anneciğim, bu kadar bayılacak bir şey yok Elif. Uyudun mu kız yoksa Elif? Anneciğim ya. Belki kayıt yapmazlar.
Yapmıyorum.
Kontenjan dolu derler.
Ne oldu anne ya?
Ne dersin? Rüya değil gerçek. Ekip seninle aynı okula yazılıyor şu an.
Ne?
Elif <laughs> tekrar bayıldı şaşkın. Elif anneciğim anneleri buraya gelebilir. Hemen saklanmamız lazım.
Vermediğimi be. Ben müdürle konuşmaya gidiyorum.
Elif dur beni bekle. Eyvah çantasını da burada unuttu şaşkın kız ya. Ay birazdan gelirler galiba, sınıfını arıyorlardı.
Ben geldim.
Ay Pınar buldun mu Elif'in sınıfını sonunda? Elif'i gördün mü?
Görmedim.
Nereye doğru gitti?
Bilmiyorum. İngilizce sokağına doğru gidiyor.
İngilizce sokağında ne işi var? Ben müdürün yanına gidiyorum diye koşarak gitti. Ya çantayı bırakır mısın? Elif'in çantası o. Pınar sen niye geldin söyler misin? Ay izin almadan kızımın çantasını karıştırma lütfen, verir misin?
Kızını. O zaman dolabına bakarım.
Tamam. Hayır dolabına da bakma izinsiz. Yemin ediyorum var ya Pelin Su tam senin kızın ya. Lütfen karıştırma kızımın dolu.
Kayıt yaptıracağım kızıma.
Kayıt mı yaptıracaksın? Başka okul mu yok?
Ben ve artık bura bizim kızımın dolabı.
Git başka okula yazdır. Tamam güzel ama karıştırma. Ne? Aynı sınıfa mı yazdırıyorsun bir de?
Ya burada şey doluymuş. Maalesef yansın.
Ya Pınar hadi git, ben ben sana başka bir okul önereceğim. Gel gel.
Gözümü çıkarayım da bakayım da.
Ya Pınar senin gözlüğün Elif'in dolabında ne işi var ya lütfen. Ben sana başka bir okul önereceğim tamam mı? Hadi sen oraya git şimdi. Orası daha güzel, daha büyük. Hem de tam Pelin Su'ya göre arkadaşlar var. Hadi git hadi.
Elif'i de oraya yazdırırsan olur.
Ben buraya yazdırdım, orayı bilmeden yazdırdım. Çok pişman oldum. Hadi sen git. Egemen hatta o okulda biliyor musun?
Ne?
Evet evet hadi git sen.
Oğlum onun eşyalarını alır.
Allah! Ay sonunda kurtuldum. Kızımın çantasını karıştırıyordum. Ayak sesleri mi geliyor? Kim geliyor yine? Tekrar mı geliyor yoksa?
Ay burası da aynı benim gibi süslüymüş. Orada annesi mi var Elif'in? Hemen dört A'ya gidelim.
Hii, Nazan sen mi geldin?
Kimi bekliyordun başta?
Ya biraz önce Pınar geldi Pelin Su'yu bu okula yazdırmak için de. Ben ona daha güzel bir okul önerisinde bulundum, oraya gitti. Ne oldu ya?
Ben büyük okul falan istemiyorum. Buraya yazdırıyorum. Çünkü Kakası'nın babası da aşağıda kayıt yaptırıyor.
Eşinde mi geldi?
Evet.
Ya bak ben Pınar'a dedim o okul daha büyük, daha güzel, daha kapsamlı. Hadi sen de oraya yazdır.
Ama şu an ağlıyor kızım.
Neden ağlıyor?
Çünkü burada Olmuş. Öteki sınıfa aldılar.
Ay oh iyi ki bari. Murat gel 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 Murat gel. Ay Egemen de gelmiş, Murat da gelmiş, buraya gelin. Ya bakar mısın burada kim var? Bak bak komşu annesi var bu Nazan, Kokoş Naz'ın annesi. Kimi arıyorsun?
Hayır.
Kontenjan dolmuş, hadi git sen hadi.
Evet, zayin olmuş o dediler.
Tamam hadi git sen. Hadi hoşça kal, hadi git. Ya Murat, Kokoş Naz'ın annesi, Pelin Su'nun annesi galiba sanırım. Durusu'nun annesi de burada. Elif ne oldu? Gittin mi müdürün yanına? Elif Sinem galiba başardın. Elif Sinem müdürün yanına gidip tembihleyecekti kontenjan doldu diye. Ben ne yaptım biliyor musun? Pelin Su'nun annesine dedim ki Egemen'in okulu daha büyük, oraya git dedim. Oğul, ben de dedi Egemen çantasını karıştırırım dedi. Koştu gitti, zaten oraya almazlar. Elif Sinem, Kokoş Naz'ın annesi geldi, kontenjan doluymuş dedi. İşe yaradı planın, çak.
Kimse giremiyor.
Harikasın Elif. Müdürü, müdüre gitti söyledi Elif Sinem. Ya ben buraya gelmesini istemiyorum dedi. Müdür de Elif Sinem'i çok seviyor.
Anne gel gel. Arkadaşlarıma da dolabımı
Elif, Durusu'nun annesi de mi burada yoksa ya da Efekan'ın annesi?
Aşağıdalardı da konsantrörün dolu deyince hemen.
Kontenjan dolu diye. Elifciğim dolabın çok güzel olmuş anneciğim. Sana bir şey diyeceğim ama kızma, tamam mı? Bil bakalım dolabını kim açtı karıştırdı. Orada bir tane de gözlük var hatta.
Pelinsu'nun anne.
Pelin Su'nun annesi tabii ki dedim mi? Pelin Su'dan başka kim yapar? Egemen, Pelin Su senin okula geliyor. Hazır mısın? Elif Sinem Pelin Su'yu abinin başına sardık biliyor musun? Hadi gel.
Aa.
Ne oldu anneciğim? Hadi gidelim müdüre teşekkür edelim mi birlikte?
Anne arkadaşlarım beni aşağıda bekliyor. Ben gidiyorum.
Elif nereye gidiyorsun? Gitme Elif. Ya Murat yine çantasını bıraktı gitti ya. Çantasını sen alsana. Başka bir anne gelmeden hemen buradan uzaklaşmamız lazım.
Hop. Elif'in sınıfı ya. Ben geldim.
Perihan. Sen niye geldin ya? Eminim Elif'i özlemiş gelmişsindir sen kesin değil mi? Sakın bana Durusu'yu okula yazdıracağım falan deme.
Okulu yazdırdım.
Nasıl yazdıracaksın ya?
Efendim?
Ya sen Harry Potter'ın okuluna yazdırsan onu, sihir okuluna.
Anladım. Zaten yer kalmamış, bizi de Sihirbaz okuluna çağırdılar. Gidiyorum.
Aa ne çabuk yok oldu ya. Ay Elif Sinem'in sınıfı da pek güzelmiş. Bakayım şu kızımın dolabında bir şey var mı eksik falan. Ay bakalım bakalım. Nerede bu gözlük ya? Aa gözlük yok. Aldı da mı gitti acaba? Neyse Elif'i bulalım. Elif anneciğim. Aa Elif sen burada mıydın? Gitmemiş miydin? Biraz önce Durusu'nun annesi geldi. Kontenjan yok dedi. Sen müdüre ne dedin anneciğim ya? Bunlar böyle yazdıramadan gitti, kurtulduk biz bunlardan.
Dedim ki bak bak onları alırsam ben okuldan ayrılırım.
Öyle mi dedim müdüre? <laughs> Elif Sinem öyle denir mi anneciğim öğretmenine ya? Seni çok seviyorlar, okuldan ayrılmanı istemediler mi onlar da? Evet. Sen, sen onların yaramaz olduğunu söyleseydin başka bir şeye gerek kalmazdı ki zaten anneciğim ya. Elif baksana, şimdi sen Durusu'nun sihirli güçlerin olduğunu okulu birbirine kattığını söyleseydin almazdı bir. Pelin Su bütün her yeri birbirine kattığını söylesen almazdı. Ve Kokoş Naz'ın da makyaj yaptığını söylesen almazdı zaten. Ay bunlar ne kadar güzelmiş Elif böyle.
Çağırdım.
Yarın çarşamba. O zaman çarşambayı buraya koyalım. Takvimin de pek güzelmiş annem ya.
Bak bu da böyle yani.
Aa bugün, dün, yarın. Ay bunlara bayıldım Elif. Çok güzelmiş.
Mesela yarın da kış olacak.
Elifçim.
Mesela belki belki güneş olacak.
Evet, sonbahar, kış.
O yüzden güneş.
Evet, yarın güneşli olursa güneş. Bunları sen mi yapıyorsun yoksa arkadaşların da mı yapıyor?
Arkadaşlar yapıyor, ben yapıyorum. Burada da gel bak.
Aferin kızıma. Ay öğretmenin masası da burası değil mi Elif Sinem? Gel bakalım, onluk, yüzlük, birlik.
Yüzlük, onluk.
O zaman Elif Sinem sana şöyle bir şey söyleyeyim, sen yap tamam mı? dört yüz yetmiş iki. Hadi bakalım. dört yüz yetmiş yedi, yedi, yetmiş iki. Harikasın Elif'ciğim.
Şimdi
Çok eğlenceliymiş. Elif böyle eğitici şeyler odana almamı ister misin?
hayır, kendileri yapmış.
Kendileri mi yapmış? Çok güzelmiş. Biz de yapalım böyle keçeden. Çok güzel. Baksana şuna, harika duruyor. dört yüz yetmiş iki. Hadi abone sayımızı yapalım diyeceğim ama maalesef burada milyon basamağı yok anneciğim. Hadi gidiyoruz gel. Hadi gidelim. Kokoşnaz'ın annesinden falan hepsinden kurtulduk. Telefonu... Bu telefon kimin? <gasps> Nazan'ın telefonu burada kalmış Elif. Gel anneciğim gidelim verelim, koş. Gel gel hadi koş. Koş, Nazan'ın telefonu burada kalmış. Baban nerede? Elif baban nerede?
Ne oldu?
Ah Murat, Nazan'ın telefonu burada kalmış ya. Ne tarafa gitti bu?
Bilmiyorum.
Elif gel anneciğim. Aa, burası ne? Bilet satışı. Yakında Elif Sinem tiyatroda oynayınca bilet satışını buradan yaparlar artık değil mi Elif'ciğim? Çok güzel değil mi ya? Ay tabii ki de anneler buraya yazdırmak ister. Ben bu okula bayıldım anneciğim. Bak burada da görüyor musun? Renkli seksek oyunu var.
İngilizce sokağına gidelim hadi.
Hadi gidelim mi? Murat koş koş. İngilizce sokağı varmış. Londra sokağı. Oraya gidiyoruz.
Ama sadece biz konuşacağız.
Ha neresi? Burası mı?
Biz İngilizce konuşacağız.
Wow, şuna baksana, saat kulesi.
Burada hep İngilizce konuşacağız.
Burada şart öyle mi anneciğim?
Hello, my name is Murat.
Evet Elif'ciğim bakar mısın şuna, çok güzel.
Uh,
Harika görünüyor. Bak burada bir tane asker resmi var. Anneciğim bu sokak çok güzelmiş. Bak burada iyi şeyler oluyor yazıyor. Bence de burada iyi şeyler oluyor. Yalnız buranın ışığı kapalı. Burası çok güzelmiş. Bak burada seksek oyunu var Elif. Telefon kulübesine girdi bak ya. Elif anneciğim hadi gidiyoruz gel. Anneler bizi görmeden. Eyvah geliyorlar. Elif geliyorlar, çık. Çık anneciğim geliyorlar. Bak ya bak koş. Elif geliyorlar, sesler geliyor. Hadi koş, tekrar gelecekler galiba. İkna edecekler müdürü. Hemen gitmemiz lazım buradan. Elif Sinem gitmişlerdir umarım değil mi? Aşağıdan sesler geliyor ama. Müdürün odasına bir bakalım mı? Hadi gel bir tane bakalım. Umarım gitmişlerdir. Müdürün odasında da yoklar Murat, gitmişler. Çak beşlik Elif Sinem, vazgeçirdik onları. Yalnız ne yapar eder o Pelinsu buraya kesin gelir. Elif Sinem'i göreceğim diye gelir kesin. Hadi gidiyoruz anneciğim, kurtulduk.